Bolu'da etkili olan kar yağışları sonrası kent beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışlarıyla birlikte çocukların gözdesi olan şişme kar kızaklarına da ilgi arttı. Yukarı Çarşı bölgesinde esnaflık ve şişme kızak üretimi yapan Fatih Düğen, artan taleple birlikte üretime hız verdiklerini belirtti. Düğen, yarı yıl tatili ve yeni kar beklentisiyle sezonun bereketli geçmesini umduklarını dile getirdi.
Sen de gelecek misin? Gel.
Buyurun, buyurun. Kayak pisti burada, semaver çayı burada.
Çok güzel, aferin.
Hayır.
Abi ayrı ayrı gidin ya.
Evet, ayrı ayrı gidelim.
Çok fena ya. Ya şuraya. Ama
Ben de Ece'ye bakıyorum.
Hadi aşkım.
Hayır bak öyle değilmiş. O kadar.
Günay, Eceler geliyor.
Haydi. Nereye tutayım?
Bacaklarına sarıl şunlarına.
Bırakıyorum.
Bırak bırak kaldır.
Kendisi
Tamam burada yapacağız oğlum, arabada yapacağız. Otur hadi otur. Otur hadi bakayım.
Ömer gel.
Haydi. Bir, iki, üç, başla. Hadi son.
İsmim Fatih Düğen, işletme sahibiyim. Bizim e, üretimimiz sadece Bolu'ya sınırlı değil. İl dışına da malzeme gönderiyoruz. Onun için yeterli miktarda stoğumuz var. E, üretimimiz de devam ediyor. Yani on on beş gün önce bir ilk karı gördük. Bayağı bereketli geçti. İnşallah şimdi sömestr sezonundayız. E, yarın yine bir kar beklentisi var. E, umut ediyoruz ki biraz daha iyi olsun. Geçen seneye göre değişiklik yok. Sadece e, maliyetlere baktığımız zaman maliyet artışlarını biz yansıttık kendi yaptığımız ürünlere. Yani dört yüz ile altı yüz arasında merkeze verdiğimiz fiyatları, Bolu içine verdiğimiz fiyatlar. Ama yani diğer iş, şehir dışına veriyoruz. Onların da biraz daha farklı sistemlerde yapıyoruz. Çiftlileri var, değişik tabanları şeklinde olanlar var. Onların fiyatları da bin beş yüz falan buluyor.